Muhammed'e aşık olan kızımız locadan kendisi söylesin. Mikrofonu var mı bilmiyorum. Bakmıyorum şu an kendisine. O kendini hazır hissettiğinde söze girecektir. Değil mi Muhammed?
Yani.
Ki girmeli artık. Umarız da geç kalmamıştır. Bazı şeyler için.
Zuhal abla.
Efendim Zeliha. Evet, bir şey mi söyleyecektin?
Evet, bir şey söyleyecektim.
Ne oldu? Hayırdır?
O kızı ben tanıyorum.
Evet. Zeliha. Bizim Zeliş. Bizim Zeliş bildiğiniz yanıp tutuşuyormuş aylardır. Hem de öyle böyle değil. Gel gel, bir gel buraya. Sen buraya gelirken bir de V T R'miz var. Bak kameralarımıza da söylemiş. Onu da bir izleyelim lütfen. Gel.
Evet, stüdyodan çıktım. Çünkü seni Esmira ile aynı karede görmeye dayanamadım. Benim sana neler hissettiğimi sen çok iyi biliyorsun çünkü. Bunu seninle kaç kere konuştum, kaç kere paylaştım. Belki iki aydır sana karşı bir şeyler hissediyorum ama sen bunu bir türlü anlamaya çalışmıyorsun. Kaç kere şans dedim. Bir kere şans verseydim. Belki aradığın aşkı da bende bulurdun. Belki o yaşamak istediğin aşkı da beraber yaşardık. Bana bir şans ver ne olur. Eğer olmazsa da zorlamayacağım, söz veriyorum. Gözünün önünde de olmayacağım, seni rahatsız etmeyeceğim, mesaj da atmayacağım, aramayacağım da. Sen benim için değerli olduğun için ben Esmira ile senin yüzünden tartıştım ya.
Zeliha, bu ne hal böyle?
Durum öyle işte Zuhal abla. Konuşamadım şu an, izleyince kendimi de tuhaf oldum.
Ay kıyamam ben sana. Bu kadar mı aşıksın sen? Hii. Ay canım ya. Ne yaptın bu kıza böyle Muhammed? Ne, bir saniye dur dur dur.
Ya aslında şimdi
Esmira niye ağlıyor? Esmira da ağlıyor. Hanginizden başlayayım? Nasıl geldi olaylar bu noktaya? Ne zaman fark ettin ilk bunu Zeliş?
Zuhal abla sezon finalinde aslında sezon finalinden sonra final hani tatil döneminde konuştum Muhammed'le.
Hı.
E, hatta o zaman da ona söyledim. Beğeniyordum sadece. Sonra e, Ona karşı farklı şeyler hissettiğimi düşündüm. Özlemeye başladım falan. Sonra kendisine söyledim.
Söyledin.
Evet ama karşılık alamadım.
Hey,
Defalarca söyledim hatta.
defalarca hem de.
Kendisi de biliyor. İsterseniz kendisi de anlatsın biraz.
Muhammed neler duyuyorum ben Zeliha'yı hiç böyle görmedim.
Ya aslında şöyle, evet ben Zeliha'yı yani bana karşı bir şeyler hissettiğini biliyorum.
Bir şeyler mi?
Bana yani bir şeyler derken yani bana karşı bana karşı hani yoğun duygular beslediğini biliyorum.
Kız kör kütük aşık ayol.
Ee, evet bana dile getirdi. Ben kendisini çok kez dinledim. Ee, bunu iyi anlamda söylüyorum. Samimi, samimiyetimle söylüyorum. Gerçekten Zeliha benim için bir vicdan azabı.
Ne?
Yani vicdan azabı derken üzülüyorum. Çünkü aslında bir yandan e, dinlemek istiyorum. Bir yandan da e, üzmek istemiyorum. Ya iki, aslında ikilem arasındayım.
Sen bir şey hissetmiyor musun Zeliha'ya?
Ya
Ya bu aşk sana bir şey ifade etmiyor mu?
ya Zeliha benim için gerçekten değerli. Çok e, önemli.
Onu sormuyorum ben. Onu sormuyorum. Sen farkındasın ne sorduğumun herhalde.
Yani aslında
Karşılıksız bir aşk mı bu yani? İmkansız.
ya şöyle söyleyeyim aslında bu konu nasıl toparlanır, nasıl e, konuşulur onu da hiç bilmiyorum. Evet ben e, Zeliha'yı e, çok dinledim. Yani bana yani şöyle söyleyeyim aslında
Dinlemeye çalıştı ama dinlemedi yani.
Dinlemedi.
ben burada Zeliha'nın çok durumlarına, çok e, olaylarına şahit oldum. Bunların hiçbir şeyi yok bende. Hani e, hayır hayır e, şu anlamda yani bana bir eksisi değil.
Hepsi için senden özür diledim.
E, başkalarını
Ama sen Muhammed'e karşı bir şey yapmadın. Neyin özrünü diliyorsun ki şimdi?
yani bana karşı ya hayır kesinlikle bana bir yanlış olmadı.
Sana bir yanlış olmadı.
Yani şunu söyleyeceğim, söylemek istiyorum. Ee, Zeliha başkalarına davrandığı gibi bana yani başkalarına konuştuğu gibi sert çıkıştığı gibi bana çıkmıyor. Mesela ben Zeliha'ya bir kere baktığımda susuyor. Yani e, dinliyor, anlıyor.
Aşık. Bildiğin aşık.
Kimseye ona davrandığım gibi davranmadım.
Yani o ne derse onu yaptım yani. Nasıl söyleyeyim size? Annemmiş babammış gibi davrandım ona. O sus dedi, sustum. Otur dedi, oturdum. Kalk dedi, kalktım. Git dedi, gittim.
Ki sen hani içinden geldiği gibi davranan,
Aynen.
istediğini yapan, söyleyen bir kızsın.
Ama o istediği için içimden geldiği gibi davranmadım onun yanında hiçbir zaman.
Onun için
Hatta ben orada oturduğum zaman, Muhammed'i gördüğüm zaman hiç konuşmadım bile. Ya işte ağzımdan çıkan bir şey acaba onu bana karşı uzaklaştırır mı diye hep düşündüm.
bir süredir de çok sessizsin zaten. Benim de dikkatimi çekti.
Susuyorum çünkü o bana dedi ki benim yanımdaki bayan e, sessiz sakin. E, hareketlerini falan düzelt dedi bana. Ben de dedim ki tabii ki düzeltirim. Sen istedin. Ne düzelteyim? Mesela biraz daha sakin olabilirsin dedi. Ben de onun istediği gibi davranmaya çalıştım. Sonra bana mesaj atma falan dedi. Ben hiç e, belki yaklaşık bir aydır ona hiç mesaj atmıyorum.
Mesaj atma dedi. Neden?
Ya tekrar söylüyorum. Ya konuşurken bile ben kötü oluyorum. Şimdi olur da ben Zeliha'yı hayatıma alırsam bu duygulardaki bir insanı yarın öbür gün yok dersem, olmadı dersem, yapamadım dersem üzmek istemiyorum.
Senin şu an bir duygun var mı? Ne hissediyorsun Zeliha'ya baktığında? Karşında sana aşık olan bir kız var gözyaşları içerisinde.
Ya bir şeyleri hak ediyor. Bir şeyler ee, ya duyduğu duyguların hissi.
E, elbette hak ediyor. Ben onu sormuyorum Muhammed. Hep lafı dolandırıyorsun.
İşte ben üzmekten korkuyorum. Benim sadece tek korkum bu. Yoksa ben Zeliha'yı çoktan kabul etmiştim. Ya da çoktan e, dile getirmiştim. Ya da çoktan birbirimizin hayatındaydık.
Ben sana peki şöyle bir şey söyleyeyim.
Sana bir
Eğer kabul etseydim bir kere kırılırdım. Etmiyorsun, her gün kırılıyorum. Böyle daha mı güzel?
Ya tabii ki de güzel değil. Ben de seni kırmak istemiyorum. Ben de seni üzmek istemiyorum. Yani üzmek istemediğim için kendimi geri çekiyorum.
Peki beni neden üzeceksin ki Muhammed? Bana hani bir şey söyle ya, beni seni şu yüzden üzerim ya da kırarım falan de. Ben senin istediklerini yaptıktan sonra, senin istediğin gibi bir bayan olduktan sonra sen beni niye üzeceksin?
Neden mi üzebilirim seni? Olur da seni hayatıma alırsam ya da e, kabul edersem duygularına karşılık veremeyebilirim belki. Senin kadar yoğun hissetmeyebilirim. Senin kadar e, bu hissettiklerini hissetmeyebilirim.
Hissetmeyebilir mi, hissetmiyorum mu? Kilit soru bu.
Yani şu an hissetmiyorum aslında.
Hissetmiyorsun.
Şu an hissetmiyorum. Yoksa ben çoktan kabul etmiştim Zeliha'yı.
O zaman sen sevmiyorsun.
Ya
Sevseydin bu, bunu hiç düşün, hesapla, ya aşk öyle hesaplanacak, kitaplanacak, planlar yapılacak, üzerine uzun uzun düşünülecek bir şey yok.
kesinlikle öyle değil.
Aşk böyle bir anda içinde buluverirsin kendini yani ve hesapsız, kitapsız, umarsızca içinden geldiği gibi davranırsın.
Kesinlikle öyle değil. Dediğim gibi hadi bir ilişkiye başlayalım düşüncesinde olmuş olsaydım çoktan kabul ederdim ama
Gel Zeliha gel, gel. Gel ben seni dışarı alacağım. Şu an iyi değilsin.
Zuhal abla eğer şeyini söylesin kararını. İstemiyorsa ben gitmek istiyorum.
Şimdi mi istiyorsun bu cevabı?
Evet şimdi istiyorum.
Gel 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 böyle böyle ama böyle yapma, ben çok üzülüyorum ya. Bir şey söylemeni istiyorum.
Ama ben zaten bunun için bekliyordum ve eğer kabul etmeyecekse de gidiyorum Zuhal abla.
Ee, Geçen arabada da zaten söyledi. Yarın bizim olumlu olumsuz kararımız vardı ya. Arabada arkadaşıyla konuşurken duydum. Dedi ki yarını bekliyorum. Eğer yarına bakacağım. Olumlu olursa gideceğim buralardan dedi. Yani bir daha gelmeyeceğim. Olumsuz olursa devam edeceğim.
Muhammed. Kız acı çekiyor yani. Bariz acı çekiyor. Duramam diyor böyle.
ben kendisini tam anlamıyla dinlemek istiyorum.
Evet. Peki güzel. Hadi git dinle.
Yani konuşmak istiyorum.
Tamam ağlama. Ağlama tamam mı?